Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bir şeyler diyeceğim. NATO'nun kurucuları, yani kurucusu Amerika ya da başkanı diyeyim ben Amerika'ya. Amerika Birleşik Devletleri NATO'yu kurmasının sebebi ne? Bayağı garip bir durum. O zaman bunu birlikte araştıralım. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni NATO'ya kurmasının sebeplerinden biri şu. Birlikte güçlü bir savunma kurup düşmanlara geçit vermemek. Anladınız? Mesela Amerika'nın düşmanı kim? Rusya ve Çin. Onun gibi. Onlara karşı böyle güçlü bir savunma kurmak. Ama bunu sadece Amerika kurmadı. Başka ülkeler toplandı. Ama sonradan katılanları var. Bunlardan biri de Türkiye. Kanalıma